Merhaba arkadaşlar. Ayşe'nin Lezzet Dünyası YouTube kanalına, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte sultan sarması yapalım. Burada tencereye aldım 5 su bardağı süt, 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı un, 3 yemek kaşığı kakao var arkadaşlar. Bunların hepsini ilave ediyorum. Su bardaklarımın ölçüsü 200 milim. Her evde klasik bulunan su bardaklarından arkadaşlar. Bu karışımımı ocağa almadan hepsini güzel bir şekilde karıştırıyorum arkadaşlar. Hepsi güzel bir şekilde karıştıktan sonra ocağıma alabilirim. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsini güzel bir şekilde karıştırdık. Şimdi bunu ocağıma alıyorum. Burada arkadaşlar ocağımın altını açıp güzel bir şekilde hiç durmadan karıştırmaya devam ediyorum. Arkadaşlar burada hiç durmamanız lazım. Hepsini güzel bir şekilde kaynayana kadar karıştırıyorum bir çırpıcı yardımıyla. Gördüğünüz gibi arkadaşlar rengini biraz aldı. Daha önce ayırdığım bir paket vanilyam var arkadaşlar. Onu da şimdi ekliyorum. Burada güzel yine tekrar vanilya kokusunu kaybetmemesi için önceden eklemedim. Burada hafif arkadaşlar koyu olmaya başladı. Hiç durmadan karıştırıyoruz arkadaşlar. Sultan sarması yaz aylarına yakışan, serin, güzel, soğuk bir tatlımız. Çok da hafif arkadaşlar. Küçükten büyüğe herkesin sevebileceği çok güzel bir tatlı. Tadı da, lezzeti de, görüntüsü de muhteşem. Sizin de denemenizi isterim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada baloncuklar vermeye başladı. Hafiften kaynamaya başlıyor. Bir iki kere daha çırpıyorum arkadaşlar. Burada arkadaşlar çırpıcımı çıkarıp tüpümüzün altını kısıp 3-5 dakika bu şekilde kaynamasını sağlayalım. Bir yemek kaşığı margarin, dileyen tereyağı da ekleyebilir arkadaşlar. Burada margarinim zaten sıcak olduğu için eriyor arkadaşlar. Fırın tepsimize serdiğimiz yağlı kağıdın üzerine bir su bardağı Hindistan cevizi her tarafa güzel bir şekilde yayılacak şekilde serpiyoruz. Hiç boş bir alan kalmasın arkadaşlar.
Bol Hindistan cevizli güzel bir sultan sarmamız olacak. Sizin de şiddetle tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her tarafa güzel bir şekilde yayıldı. Ocaktan aldığımız gibi hemen harcımızı tek bir noktada başlayacak şekilde dökmeye başlıyoruz. Şöyle güzel bir spatula yardımıyla bütün harcımızı boşaltıyoruz arkadaşlar. Hiç durmadan çırptığımız için arkadaşlar hiç yapışmadı, dibi tutmadı. Burada güzel bir şekilde spatula yardımıyla üstünden kaydırarak arkadaşlar spatula yardımıyla güzel bir şekilde hiç kaldırmadan sürükleme şeklinde yapıyoruz arkadaşlar. Her tarafa eşit geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, güzel bir şekilde düzelttik. Dolaba kaldıralım. Burada bir su bardağı soğuk süt, bir paket krem şantimiz var. Uygun bir kaba ikisini de alıyoruz arkadaşlar. Burada çırpıcımızı da çalıştırmadan güzel bir şekilde ikisini karıştıralım. Krem şantimiz hazır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, alt tabanı dolaptan çıktı. Kenarda kalan Hindistan cevizlerini şöyle güzel bir şekilde üzerine serptim. Krem şantimizi üzerine sermek için böyle yavaş yavaş spatula yardımıyla her tarafa eşit güzel bir şekilde gelecek. Evet arkadaşlar, kabımızdan güzel bir şekilde temizledikten sonra krem şanti de her tarafa eşit gelecek şekilde düzeltiyoruz spatula yardımıyla. Evet arkadaşlar, yaz aylarına yakışan güzel hafif bir tatlı, bir dilimde kalmayıp 2-3 dilimde yiyebilecek hafif bir tatlı. Küçükten büyüğe herkesin seveceği, damak zevkine uyacağı muhteşem bir sultan sarmamız var arkadaşlar. Böyle hepsini güzel bir şekilde bir spatula yardımıyla düzeltiyoruz. Burada arkadaşlar dilediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. İstediğiniz şekilde kesimini yapabilirsiniz. Ben bu şekilde büyük dilimler yaparak size göstermek istedim. Şöyle kırılmadan rahat bir şekilde rulo yaptığım sultan sarmalarımız var. Sizin için de şöyle iki dilimini alıp servis yapmak istiyorum.
Kıvamı çok güzel oldu arkadaşlar. Bir tarifimin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomu beğendinizse beğenmeyi, aklınıza takılan bir soru olursa yorum atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.